Hatırlamıyor musun bunlar arkadaşlar? Allah demenin yasak olduğu, Kur'an okutanların şimdi terör örgütüyle işbirliği yapan vatan hainlerinin söz sahibi olduğu Türkiye'de bir zamanlar şunu okumak yasaktı, ezan yasaktı. Hocaların sırtına rahle bağlanıyor, suç unsuruydu. Kur'an suç unsuruydu. Elif B T S suç malzemesi. Namazda ağzını misvakladığın o kutsal odun parçası dinsel sopaydı. Konuşmasınlar, otursunlar oturdukları yerde. Az dayak yemedi bu millet. Yargısız sorgusuz infazlar yaşamadı bu millet. İskilipli Çorum'un Sungurlusundanım ben. Benim İskilip'imden bir Atıf Hoca çıktı. Kılık kıyafet devriminden önce bir kitap yazdı. Kanunların muhakkakıyla geçmişe şamil olamaz biliyorsunuz değil mi? Hı. Adamcağız Frenk mukallitli listesinde şapka giymenin hükmüne dair bir fetva vermiş de adamcağızı sen çok geçmişte bu konuyla alakalı bir kitap yazmışsın, idam demişler. Bugünlerde idam edildiğinin şehadetin yıl dönümü. Allah kandım deyince kadar rahmet eylesin. Allah'ın mahlukatına iyilik fikri, buna biz fikrullah diyelim isterseniz. Ben Allah'ın kullarına nasıl faydalı olabilirim? Sabah uyandınız, Bismillah, böyle gerindiniz, hamdla kalktınız, gözlerinizi ovaladınız, abdestin hazırlık yapıyorsunuz. Hayata başladığınız andan tekrar başınızı yastığa koyduğunuz ana kadar, yastıktan kaldırdınız, tekrar yastığa koydunuz. Acaba ben bugün kime ne iyilik yapabilirim? İnsanlara, hayvanlara, şu tabiata ne faydam olur ya? Hayrun nas men yenfenas. Bizim inancımız, bizim felsefemiz bu değil mi? İnsanların en değerlisi, en kıymetlisi, en hayırlısı, Allah katında en puan toplayan kimdir? İnsanlara dinler adına veya şu geçici yaşamlar adına fayda sağlayandır. Men enfaun da var. En faydalı kim? Allah katında en değerli o. Şimdi bunu yaptınız. Yemin ederim Peygamberim diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, daha taraflar ayrılmadan ikisi de günahlara dökülür. Bugün bu tokalaşmayı yapın. Herkes yanındaki tokalaşsın. Şak yapın. Herkes çabuk. Herkes çabuk. Uzun saç. Sen de buraya gel. Pos bıyık. Tamam. Bir dakika. Herkes birine selam versin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tutsanız elinizi ya. Herkes tutsun. Allah'ın safları. Tuttunuz mu? Tuttunuz. Nasılsınız en birbirine? Nasılsınız? Nasılsınız? Nasılsınız?
Sonra gafarallahu, ses, gafarallahu lena ve lekum. Sonra elinizi yavaşça bırakın. Bitti. Bu da Sure Müddessir'den. Allah yolundasınız. Yorulacaksınız, üzüleceksiniz. Ne bileyim hakarete uğrayacaksınız. Başaramayacaksınız. Zorlanacaksınız. Artık yeter diyecek hale geleceksiniz. Olabilir diyor Allah. Hepsi olabilir. Sana tek şey söyleyeceğim. Benim hatırıma sabret kulum. İşin içinde ben varsam, Allah'ın rızası varsa, hedefte bu yoldan cennete ve cemalime kavuşmayı düşünüyorsan, sana tek diyeceğim şey benim adıma sabret. Ve li rabbike, sırf Rabbinin hatırına fasbir, dayan demiş. Hepimize özel bu.